Bayram Bey merhaba.
Merhaba Hülya Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum. Siz Sektör Özel programımıza hoş geldiniz. Çok özel bir hizmet veriyorsunuz yıllardan beri. Karaağaç yem yarma işiyle uğraşıyorsunuz ve çok da yoğun sektörünüz. Biz deminden beri sizin hareketliliğinize hayran kaldık.
Evet.
Çok da tabii ki çok yoğun bir sektör. Biraz sonra burayla ilgili firmamızın tercih edilme sebeplerine, faaliyetlerine değineceğiz, sohbet edeceğiz ama öncelikle buranın kuruluşundan itibaren izleyicilerimize hem kendinizi hem buranın öyküsünü beraber paylaşalım mı? Açalım mı birazcık burayı? Buyurun.
Tabii ki. Öncelikle o zaman kuruluştan başlayalım.
Lütfen.
2012 yılında faaliyetlerimize başladık. Un, yem sektöründe faaliyet gösteriyoruz.
Evet. Evet.
Aynı zamanda imalatımız da var. Un, yemde tabii ki sadece satış değil.
Ortaca bölgesine açıklığı görerek kurdunuz sanıyorum. Böyle bir açıklık var burada.
Tabii ki o da var. Sonuçta gıda sektörü memnunuz Allah'a şükür. İşlerimiz iyi.
Evet.
Çalışıyoruz.
Süpersiniz. Peki Karaağaç yem yarma işiyle ilgili tabii ki birazcık izleyicilerimizi açalım. Neler yapıyorsunuz? Buraya gelenler hangi hizmetler alabiliyorlar sizlerden?
Birçok 4-5 tane firmayla çalışıyoruz. Un anlamında sadece un satışı yapıyoruz. Kendimiz hasun ve kepekli un olmak üzere çavdar, yulaf, mısır, arpa unları imalatı yapıyoruz. Bulgur imalatı yapıyoruz. Salça, toz biber, tarhana öğütüyoruz. Yani köylüyle iç içe çalışıyoruz. Üretiyoruz. Üretim odaklı çalışmaya çalışıyoruz.
Evet, yem de var aynı zamanda tabii ki.
Evet, yem satışımız da var tabii ki.
Peki hizmet sektöründesiniz. Hizmet sektörü zaten zor. Bunu hepimiz biliyoruz. Herkes memnun etmek de çok zor. Ama tabii gıda da var işin içerisinde. Gıda işin içinde olduğu zaman da birazcık hataya mal vermeyen bir iş kolu.
Evet.
Suistimale de açık olduğu için. Karaağaç olarak siz kendi firmanız adına hizmet verirken nereye dikkat ediyorsunuz bu anlamda?
Tabii ki hizmet sektörü sizin de dediğiniz gibi gerçekten çok zor. İnsanları memnun etmek tamamıyla mümkün değil ama biz elimizden geldiğince işimize odaklanıp işimizi yapmaya çalışıyoruz. Bizi anlayanlarla <laughs> yola devam ediyoruz.
Evet, harika. Burada tabii ki sizden sadece bireysel olarak mı hizmet almak mümkün? Kimlere hizmet veriyorsunuz daha çok?
Fark etmiyor. Bireysel veya kurumsal, kurumsal çalıştığımız firmalar da var.
Çiftçiler var.
Bireysel de var. Yetişebildiğimiz kadarıyla herkese.
Hangi bölgelere daha çok hizmetiniz var?
Ortaca yereldeyiz şu anda. Sadece kendi ilçemizde hizmet veriyoruz.
Peki sadece buraya mı gelip hizmet almak mümkün yoksa internet üzerinden satışlarınız da mevcut mu?
Şimdilik fazla internet üzerinden yok ama tek tük nadiren oluyor.
Hı hı. Peki, tabii ki işin içine diyoruz yemler var, birçok yem de satıyorsunuz siz burada. Onları alırken ya da üretirken nereye dikkat ediyorsunuz? Önemli olan ayrıntı aslında birazcık da burası.
Şu şekilde ben o konuda şöyle her seçeneği sunuyorum. Açık konuşayım, kaliteli malı da biraz daha uygun kaliteli olanı da sunuyorum. Tercihleri insanlara bırakıyorum.
Hı hı. Bizler tabii çoğu sektörde olduğu gibi ucuz fiyat politikasına gidiyoruz çoğu zaman ama hep de zararla çıkmış olduğumuz birçok da tabii ki unsur olabiliyor.
Kesinlikle.
Bizler peki nerelere dikkat etmeliyiz sizler gibi firmaları seçerken?
Kesinlikle bu hani gerçekten böyle. Maalesef hani ucuz alan pahalı alır denir ya.
Evet.
Gerçekten böyle. Kaliteyi tercih etmek gerekiyor diye düşünüyorum kendi adıma.
Evet, kaliteye uygun fiyat almak önemli. Peki çevremizde birçok da yer görebiliyoruz sizler gibi açanlarda. Dikkat etmemiz gerekenler de var elbette ama sizin diğerlerinden farkınız nedir? Neden sizi tercih etmeliler yemle ilgili ya da diğer ürünlerinizle ilgili? Farkınız nedir diğerlerinden?
Şimdi diğerlerimizden farkımıza gelince birçok hizmeti aynı anda farklı noktaya gitmeden uygun fiyata veya en kötü şartlarda diğer yerlerle aynı fiyata temin edebilirler.
Evet.
Yani bu anlamda şükür bizi tercih ediyorlar.
Evet, burada yumurta yemin de var dediniz siz. Birçok ürün var. Bunları birazcık sıralayalım mı?
Evet.
Neler bulmak mümkün merkezinizde?
Burada tahıllar başta olmak üzere arpa, darı, buğday, çavdar, yulaf olmak üzere hazır yemler, tabii ki besi yemleri, süt yemleri, etlik, tavuk yemleri, yumurta yemleri, civciv yemleri, birçok ürünümüz var.
Yani aynı anda birçok ürünü çiftçinin buradan alması mümkün. Aslında tek farkınız da birazcık da bu sanıyorum.
Tabii ki.
Çünkü aynı anda buraya gelip de her ihtiyacını karşılayıp çıkabilmeleri sanıyorum.
Bunun yanında nalburiye hırdavat hizmeti de sunuyoruz.
Hı hı.
Çapa, kürek, orak, tağra, hani köylü kesimine ihtiyaç olacak diğer ürünleri de
Temin ediyorsunuz burada.
temin ediyoruz.
Peki, burayı ilk kurmuş olduğunuz zamana geri dönecek olursak, tabii ki siz çok zorluk yaşayarak kurdunuz eminim. Hiçbir iş yeri kolay kurulmuyor. Şu an kocaman bir alan görüyoruz burada.
Evet. Evet.
Eminim ki bu seneye kadar çok zorluk yaşamışsınızdır ama şu ana kadarki yerinize geleceğinizi hayal eder miydiniz? Neler değiştirdiniz burada?
Şimdi bununla ilgili tabii ki her şey hayal edildiği gibi dört dörtlük ilerlemiyor ama yine de iyiyiz. Birçok hizmeti aynı anda müşteriler alabiliyor.
Verebiliyorsunuz burada.
Aynen. Birçok değişik hizmeti aynı anda alabiliyorlar. Farklı noktalara gitmeden.
Hı hı.
Onun için mutluyuz, gururluyuz.
Bunun için uğraştınız zaten. Bunu da başarmış oldunuz.
Evet. Evet.
Peki var mı farklı projeleriniz, yenilikleriniz, farklı şube açma istekleriniz, farklı şehirler belki?
Tabii ki İleriki projelerimizde var.
Evet, sürprizler var.
Burada aynen. <laughs>
Peki son olarak sizi destekleyen, buraya gelen müşterilerinize, izleyen izleyicilerimize ve size hizmet almak isteyen insanlara neler söylemek istersiniz?
Bizi destekleyen insanlara teşekkür ediyoruz. Devamını inşallah hep birlikte daha güzel günlere getireceğiz inşallah.
Harikasınız. Buraya herkes gelebilir aslında tüm ihtiyaçları için.
Tabii ki.
Siz onlara danışmanlık da verebilirsiniz. Ne ihtiyaçları varsa.
Kesinlikle belli bir hayat tecrübemiz var sektörümüz konusunda.
Evet.
Kesinlikle doğru neyi biliyorsak söyleyeceğimize kesinlikle her zaman.
En azından çay kahve içmeye de gelebilirler değil mi? Peki. Ben size çok teşekkür ediyorum vermiş olduğunuz değerli bilgilere, bölgenize kazandırmış olduğunuz bu kaliteli ve güvenilir hizmet anlayışınız için de. Umarım uzun yıllar boyunca Karaağaç yem ve yarma işinizle ilgili isminizi uzun yıllar duyarız. Sizden sonraki nesil devam ettirmesi dileğiyle. Çok keyifli bir sohbeti, çok teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın efendim.
Sağ olun.